Arkadaşlar, bugün sizlerle Armağan'dan gelen oyuncak kutusunu açacağız ama çok büyük.
Arkadaşlar bugün sizlerle biz bilmiyoruz, çok heyecanlıyız.
Evet, hediye paketi de yapmışlar arkadaşlar. Hiç görmedik, sizi bekledik. Bir dakika, şimdi anlatacağım. Arkadaşlar, annemle babam Marmara Fuarı alışveriş merkezine gittiler ayakkabı almaya. Bize de sürprizleri varmış ama sürprizin paketini bile görmedik.
İlk, ilk dediler ki akşam akşam dediler.
Arabadaymış. Açak, atacaksınız. Sonra da tamam.
Sonra sabah dediler. Şimdi de annem dedi ki ay yemekten sonra dedi ama bize.
Tamam tamam şimdi açıyoruz arkadaşlar. Bu sürprizi biz de görmedik arkadaşlar. Ayşe dedim ki bekleyeceksin dedim. Video çekeceğim dedim. Ve benim tahminim Barbie evi. Benim tahminim Barbie evi olduğum için Barbie evini güzel göstermek için Barbie getirdim. Ama Barbie evi de olmayabilir.
Ya bence bay bay bu kadar büyük.
Orasını bilmiyorum.
Babam bir de arabada dedi ki bir de arabada dedi ki ya paraya kıydık dedi yani.
Ama bir de ağır. Kameraya sığmıyor. Aynen böyle. Şimdi hemen şimdi beraber açalım. Tamam, bekle. Arkadaşlar aldım armağan paketi, ben gözükmüyorum.
Allah'ım. Bak
Şurada bakın ne yapmış. Şöyle bakın.
şöyle kalp kalpler var.
Şöyle yapalım. Tamam hadi şuradan yırtalım. Bunu çok sevdim.
Ay anne, ay burada ne var?
Bakın şunu alıyorum hemen buraya. Hadi açalım Ayşe. Bir yerden kes, açalım. Ha, buralardan kesin. Dur, kesme kesme. Aa, bak ya. Aa, pembe bir şey. Bekle bekle.
Allah'ım çok korkuyorum.
Bekle, makası bırak.
Düşündüğüm şey mi yoksa?
Aa, bundan çok çok güzel. Açayım. Evet.
Bakayım ben ben inanmıyorum.
Ayşe.
Şöyle yırtıyorum. Vallahi var bir evi.
Çok güzel. Bekle Ayşe, bekle. Sakin ol arkadaşlar.
Ben şok. Vallahi şokum.
<laughs> Ben de şu anda şokum.
Ay ben de var şöyle. Allah'ım. Hadi aç Zeynep şunu aç.
Al paketi al. Yere koy. Arkadaşlar gösteriyorum şimdi.
Kızım.
Uh-oh. Bunu düzelt.
Arkadaşlar durun. Ay çok inanamıyorum. Bakın bakın. Bakın hatta bakın. Bakın.
Bekleyin. Arkadaşlar biz buna dün ee, şey ben çok istiyordum bu Barbie evini ve annem ben dün hepsi buradan baktım ve annem onu almış bile ya.
Kartı da burada. Ay ben de.
Çok güzel.
Arkadaşlar üstteki çatısı görüyorsunuz ya, balkonu.
Açalım.
Hayır bu değildi değil mi?
Bu o değil. O diğeri ama ben bunu daha fazla sevdim.
Ama ben ben de bunu daha çok beğendim. Ah, çok güzel arkadaşlar. Zeynep ben oradan çekilmesini çok seviyorum.
Çek.
Çekebilir miyim?
Çek çek çek. Ama bekle, şunu da çıkar.
Peki. Peki al.
Şuradan çekiyoruz.
Ben çıkartamadım.
Ben çıkartıyorum. Ama bunu nereye koyacağız?
Ve taşılanabiliyor.
Bekle bir dakika.
Hadi bismillah.
Açamadım. Bekle bir dakika.
Bismillah. Allah'ım artık ne oldu, ben buna inanmıyorum. İnanmıyorum.
Zeynep çok mutluyum.
Zeynep artık benimle oynarsın değil mi?
Oynarım ama çıkmıyor. Kutuyu yıksam mı?
Dur herhalde şey.
Bu taraftan da açıyor.
Ha bak şuralara bağlı galiba. Evet. Buralara bağlı.
Bunu da açıyorum.
Ben sana yapayım. Al, al. Tamam.
Bilmiyorum.
Al al al.
Alıyorum.
Şunun ay havuzdu, havuz da var. Ay yatağı da.
Şimdi kutuyu al, kutuyu al. Yere at.
Ha, hadi ben açmadan duramam.
Bekle bekle bir dakika şöyle. Nasıl bu?
Şu kapı burada.
Kapısı burası.
Ama şöyle açılıyor. Şimdi nereden de?
Bekle. Aynen bu nereden açılıyor? Buradan mı? Hayır.
Evet.
Nereden açılıyor kız bu? Burada açılmıyor. Tamam biz kapısından açalım.
Hep buradan herhalde. Bak şuradan. Herhalde bak kap kapatmışlar bir de bantla açılmasın diye.
Ver bakayım an. Aa, tamam.
Bulduk.
Şuradan at al. Böyle yere fırlat.
Dur dur aç.
Arkadaşlara göstereyim.
Böyle zorlama çok. Ha tamam açıldı.
Bekle ver.
Orada ne var?
Hayır bu buraya bağlı değil de anlamadım ki.
Ha tamam açılıyordu.
Altını zorla, altını zorla. Ha burada bir şey var.
Ah.
Onu çıkaracağız. Ya tamam bunu boş ver şimdi. Hayır.
İçindeki anne bu açılmıyor.
Anne bunu açamadık. Nasıl açacağız böyle ev ya?
Şuradan şuradan şurada.
Şuradan şuradan açılıyor ama. Ya şurada bir şey var. Verin. Ne kutusu mu?
Ha şuradan.
Kutusunu ver. Anneme kutusunu ver. Arkadaşlar açamadık. Bu nasıl açılıyorsa. Aa içine ne kadar?
Evet o yerden açılıyormuş. O yerden mavi yerden. Mavi yerden bak açmış.
Şunu çıkaracağız. Şunu. Arkadaşlar aynen biz videoyu durduralım.
Durun. Biraz
Biz bunu deneyelim. Videoda şunu çıkarmış şu aparatı. Normalde arkadaşlar bakın şu şuradan çıkıyor. Ama bu olduğu için çıkmıyor.
burada Çince bir şeyler yazıyor.
Biz bunu çıkarıp gelelim.
Evet.
Arkadaşlar ee, burada şeyi varmış.
Ay tuvalete bak. Ne güzel.
Ee, şurada bakın bunu böyle çıkarıyor musunuz? Çok kolaymış aslında.
Zeynep bu bunun içinde özel dışarıya bak.
Hayır şimdi bunu çıkar. Şimdi yata şu eşyalarını bir çıkar Ayşe.
Da. Allah.
Şöyle yana al. Şu evi bir düzenleyelim.
Zeynep herhalde şunları hani görmüştük ya, bunu şuralara takacağım galiba.
Şu da var. Hayır şuraya.
Havuz nereye?
Şu. Ama bu burada nasıl duracak Allah aşkına?
Havuz.
Normalde bu burada bu duruyor. Şurada bir şey aparatı var.
Dur dur be.
Aa, aparatı var. Ha, burada.
Ha bak burada mutfağın şey oturakları ve havuz.
Bekle, onu bir çek, onu bir çek arkadaşları göstereceğim. Ama nasıl göstereceğim? Gözü, gözükmüyor. Çek, çek, çek. Tamam. Şimdi arkadaşlar aynı tahmin ettiğim gibi şey. Şurada havuz olacak.
Askı. Ben şuradan askılara bak. Aa bir tane bir tane vermişler askı.
Sonra ne bileyim bakın.
Bir tane ama. Zaten bizde biraz var.
Arkadaşlar işte böyle. Şimdi ben ne yapayım biliyor musunuz? Bunların hepsini içine koyup size tanıtacağım.
Evet, bir yatağımızı yatak.
Koyup, koyup gelelim. Bakın dizdik.
Merhaba, ben de buradayım.
Havuzumuz da var. Hadi gir. Hadi gir.
Tabletim de orada, bakın bakın bakın. Burada da desenlerim var.
Hadi gir.
Evet.
Çok güzel.
Oh çok güzel. Aha.
Havuzumuzu da doldurduk.
Tam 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 tam.
Mayası da vardı bunun. Şöyle arkadaşlar çiçek var.
Tam tam tam.
Şurada böyle süsler var artık. Çok güzel size yanlışlıkla kameraya tutuyorum. Şöyle taşımak için yerler var. Sonra bakın şuraya şuraya çatal bıçaklarımızı koyduk. Yapışkanlarımızı yapıştırdık. Şurada sandalyelerimiz var.
Çatal çıktı mı bir tane?
Fırın. Evet, çıktı çıktı.
Ha, yapalım.
Bakın şuraya üstlerimizi falan koyduk. Giyinme yerimiz varmış.
Ve yatak çok.
Yatak ve banyo.
Benim en dikkatimi çeken şu ve şu tablet ve şu muftak.
Biraz Barbie getir oynayalım.
Ve şurası çok tatlı arkadaşlar, görüyor musunuz?
Biraz Barbie getir. Aynen.
Geceleri yakıp böyle çok güzel desen.
Hadi git bir şey getir.
Bak.
Şunu ne yapalım biliyor musun? Ay, şey de benim şöyle evin içine koydum arkadaşlar. Bakın şurada böyle havuzda oh mis diye oturuyor çiçek. Arkasını göstermedim arkadaşlar size. Arkadaşlar arkası da normal. Bakın şöyle çiçeklerle dolu. Mangal yapacak yer var. Banyonun arkası. İşte şu aparat arkadaşlar. Şöyle çekiyorsunuz.
Morcuk var soyundur.
Açılıyor. Sonra arkadaşlar.
Morcuğu soyundur.
Mayası yok mu onun?
Var var hani ben bunu oynatmıştım.
Tamam. O zaman soy onun. Şöyle bakın şuna biz iki yüz on dokuz.
Evet arkadaşlar. Şu çantasını da şuraya koydum.
Sen onu oynat, ben bunu oynatayım.
Neye?
Sen onu oynat, ben bunu oynatayım.
Hayır.
O zaman ben onu oynatayım.
Tamam. Sen, sen onu mu?
Hayır, ben diyorum ki elindekine.
Tamam. Ben bunu soyunduruyorum işte. Sen tanıt tanıt. Ben bu evde ilk aldıklarını biraz şok oldum.
He, devam edelim arkadaşlar. Şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Aslında bence güzel bir şey almışlar.
Zaten e, paraya koyduk dediğinde ben anlamıştım.
Çok sevdim.
Babamın aldı.
Bir de ben orada büyük paketi gördüğümde Ayşe ile biz aslında şeye tutuşmuştuk. Kutu oyunu diye. Bakın arkadaşlar. Oh mis. Böyle İçecek de vereyim arkadaşlar. Bu arkadaşlar Barbie ev tanıtımı. Gerçekten arkadaşlar fiyatı da bence uygun.
Fiyatı kaçtı?
iki yüz T L.
Bu
Ve bence bayağı güzel arkadaşlar. Bayağı güzel şeyler çıkıyor. Ve fırını, ocağı falan kağıt değil. Şöyle ah Barbie'cim ah. Mis.
yapışkan bir de arkaları.
Onlar. Aa, kızlar ben geldim.
Ah içeceğim ne güzelmiş. Kız sen de gelsen. Ay içine düştü. Alayım hemen şuradan. Ay alamadım. Şöyle. Ah, hemen şöyle. Parmağımı.
Arkadaşlar gösteremiyorum ya.
Keyfime bakın arkadaş.
Ben de varım ki.
Keyfisine. Bakın. Oh ne rahat. Ne rahat.
Bakın.
Ne bu uçak.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı değil mi?
Ne şimdiden. Merhaba arkadaşlar. Ay merhaba diyeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Ay ben
Arkadaşlar bir gün size şunları göstermek istiyorum. Bir de şöyle bir detayı var. Bir de kapanmışını göstereceğim arkadaşlar size.
Arkadaşlar bak böyle elektrikler kesildiğinde şuraları şey içine şey koyup mum koyup da yakabilirler. Çok güzel olur.
Bakın arkadaşlar mesela şunları çıkartıyorum.
Evet mordu bizimkiler aslında, sarı çıktı iki tane.
Attım. Şimdi bunu kapatıp şunu kapatıp yapma ama göz bunu kapatabiliyorsunuz arkadaşlar, değil mi?
Ve bakın arkadaşlar ben bunu ne yapabiliyorum?
Kapatıp taşıya şöyle kapatabiliyorsunuz.
Allah.
Şöyle de açabiliyorsunuz.
Allah ev düşecek Zeynep.
Şöyle de açabiliyorsunuz. Bence bayağı güzel. Buraya geldiğimizde şöyle bakın tarak var.
Çok güzel şeymiş arkadaş. Burası da yapışkan, ablam biraz şurayı şey yapmış.
Şimdi arkadaşlar size çıkan eşyalarımızı şuraya gösteriyorum. Çıkan eşyalarımızı şuraya dizelim.
Bir tanesi de benimkinin elinde. Islak ama. Şöyle ben tanıtayım sen.
İki buçuk. Şunların hepsini ver. Aynen, hepsini, hepsini, hepsini. İşte bakın.
Hayır dur daha var. Şu askıyı getireyim mi?
Evet, tabii, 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 tabii. Hepsini bir tarafa koy. Hadi hızlı. Kıyafeti çıkar ama. Tamam, kıyafet çıkmadı. Şu çıktı arkadaşlar. Şöyle bir örtü çıktı. Ve havuz çıktı.
Diyorum. Öyle ve ya, ev çıktı.
Şimdi arkadaşlar göstereceğim. Bizim parmağından çıkarsana.
Ve şu şu ka çıktı.
Tamam da koy arkadaşlar. Bakın şöyle.
Aksesuar da çıktı.
Şöyle bir e, şey havuz. Yatak falan, onları şimdi anlatmıyorum. Bir e, neydi bu örtü. Tarak çıktı. İşte ne bileyim tablet. Şu şey. Sabunluk. İşte iki tane içecek vardı. Bir turuncu bir pembe.
Ne bu, ağzıma bak.
Askı. Çiçek.
Hı. Aldım o kadar büyüktü ki.
Evet arkadaşlar, şimdi iki tane tabak falan var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı diyelim mi?
Ve bir tanesi de benim elimdeydi. Almışsın zaten.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.